Kentsel dönüşüm şöyle etkiliyor. Önce konut stoğunu azaltıyor. Çünkü zaten o konutların içinde insanlar yaşıyorlar. Bina yıkılacak. Yapılıncaya kadar geçecek 2 yıl ortalama süre içinde başka bir yerde yaşayacaklar. Bu defa kiralama piyasasına bir baskı yapıyorlar. Çünkü diyorlar ki biz buradan taşınacağız ama 2 sene sonra evimize geri döneceğiz.
Hangi Kredi'den herkese merhabalar. Bugün konuğumuz gayrimenkul değerleme uzmanı Ahmet Büyükduman. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Size bugün çok merak edilen konulardan bir derleme yaptık ve kentsel dönüşüm konusuyla başlamak istiyoruz sorularımıza. Kentsel dönüşüm süreci gayrimenkul piyasasını nasıl etkiliyor?
Kentsel dönüşüm aslında literatürde biraz daha farklı bir şey. Yani kentin bütün yaşam alanlarının, sosyal donatılarının, parklarının, bahçelerinin ve altyapılarının da hep birlikte dönüştürülmesi anlamına geliyor. Ama bizdeki adı kentsel dönüşüm olmakla birlikte aslında biz bina güçlendirme yapıyoruz. Yani sokaklar, parklar aynı kalıyor. Binalarımızı depreme dayanıklı hale getiriyoruz. Buna da ihtiyacımız var açıkçası. Yani elde yapabileceğimiz ve bir an önce yapmamız gereken mevcut imkanlarla yapacağımız şeyler de bu ve de yapmak zorundayız. Kentsel dönüşüm şöyle etkiliyor. Önce konut stoğunu azaltıyor. Çünkü zaten o konutların içinde insanlar yaşıyorlar. Bina yıkılacak. Yapılıncaya kadar geçecek 2 yıl ortalama süre içinde başka bir yerde yaşayacaklar. Öyle olunca şöyle düşünelim. İşte 100 konutun olduğu bir mahalle ya da kent düşünün. Bunun 5 tanesini kentsel dönüşüme sokarsak onun içindeki efendim 10'ardan 50 tane aile bu defa kiralama piyasasına bir baskı yapıyorlar. Çünkü diyorlar ki biz buradan taşınacağız ama 2 sene sonra evimize geri döneceğiz. Öyle olunca kentsel dönüşümün ilk etkisi kiralama piyasası üzerinde, kira rayiçleri üzerinde bir baskı oluyor. Ve kentsel dönüşüm süreci de İstanbul gibi kentlerde böyle yakın zamanda bitmeyeceği için tahmin ediyorum önümüzdeki birkaç yıl boyunca kentsel dönüşümde kira rayiçleri üzerinde baskı devam edecek bir etkisi bu. Bir başka etkisi kentsel dönüşüm bizim inşaat maliyetleri üzerinde etki yapıyor. Yeni inşaatların yapılması, inşaat malzeme, makine teçhizat ve öbür taraftan iş gücü talebini yükseltiyor ve inşaat maliyetleri yükseliyor. İnşaat maliyetlerinin yükselmesi demek birinci el konut fiyatlarının artması anlamına geliyor. Ama ikinci el konutlar da birinci el konutların ikamesi olduğu için bu defa ikinci el piyasada da fiyatlar yükselmiş oluyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde kentsel dönüşümün bize öncelikle kira piyasasında ardından konut fiyatları üzerinde bir yükseltici etkisi olacağını söyleyebiliriz. Ancak bu sürecin sonunda da Yapı stoğumuz yenilenecek, daha kaliteli bir yapı stoğuna sahip olacağız ve deprem risklerinden görece korunmuş olacağız.
Sizin dediğiniz gibi ülkemizde kentsel dönüşüm aslında güçlendirme dönüşümü oluyor aynı zamanda. Ve yine değindiğiniz gibi biz de bir deprem ülkesiyiz. Bir deprem gerçeği var. Hem deprem gerçeğini hem kentsel dönüşüm projelerini göz önünde bulundurduğumuzda bu iki durum bir semti değerli hale getirirken aynı anda farklı risklere de sokuyor. Nasıl riskler ve nasıl getirileri oluyor bu iki konunun?
Zeminle bağlantılı olarak kaygılar söz konusu olduğunda görece depreme göre daha sağlam zemine sahip olan bölgelere yönelik bir talep artışıyla karşılaşıyoruz. Bu özellikle depremin hemen ardından ortaya çıkıyor. Fakat bunun da yine farklı piyasalarda farklı yansımaları oluyor. Bir, sadece zeminin sağlam olması yetmiyor. O bölgedeki binaların da yeni yapılmış veya güçlü yapılmış olması gerekiyor. Peki ilk anda nasıl bir tepki görüyoruz? Kiralama piyasası burada etkileniyor. Çünkü kiracı olarak işte 2 ay önceden haber verip evden çıkıp başka bir eve taşınabiliyorsunuz. Bunu daha da kısaltabilirsiniz. Dolayısıyla hemen kiralama piyasasında rayiçler artıyor. Gerçekleşen işlemler de pozitif tarafta. Ama satın alma piyasasında, fiyat piyasasında şöyle bir durum var. Evini değiştirmek istiyor insanlar. Zaten bir evleri var. O zaman mevcut evlerini satmaları lazım. Ama bir ev satış bir sürece bağlı. Buna karar veriyorsunuz. İşte bir aracı seçiyorsunuz. Sonra ilana piyasaya çıkıyorsunuz. Ve ortalama piyasada da kalma süresi yaklaşık 2 ay. Siz evinizi satıp paranızı alıp daha zemini sağlam bölgelere doğru satın almayı harekete geçirmeye çalıştığınızda da bu defa aslında o psikolojik hava yavaş yavaş dağılıyor. Ve ben geçmiş tecrübelerime göre söylüyorum. 3 ay içinde bu psikolojik hava ciddi ölçüde zayıflıyor. 6 ay içinde de unutuluyor. Ve fiyatlar tekrar deprem öncesi normalleşme ya da düzeyine geri dönüyor. Yani bu bizi heyecanlandıran, bir dönem piyasayı dalgalandıran ama 6 ay sonra da tekrar sakinleştiren bir döngü içinde devam ediyor.
Ahmet Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.